كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kadir Gecesi kılınacak namazlar. Şimdi arkadaşlar şunu bir bölüm var. Şu bölümü iyi dinleyelim. Bu bölümü ayrıca zaten YouTube açacağız. Sonuna kadar iyi dinleyin. Şu ayrı bir bölüm var. Şimdi bölüm bölüm anlatacağım. Kafalar yanmasın diye. Kadir Gecesi'nde kılınacak namazlar var. Biz bir tanesini söyleyeceğiz. Çünkü yani fazla söyleyince milletin kafa yanıyor. Ha, bazıları da mübarek başka yok mu diyor. Tabii biz burada geçen 100 rekatlık namaz anlattık. Baba başka yok mu diyor gönden dedi. Ne mübarek adam. Zamandan mekandan adam ayrılıyor herhalde. <laughs> Tay zaman tay mekan. Yüzü kıldım diyor. Başka yok mu? Mesaj atmış. Dedim ne mübarek adamsın. <laughs> Elini ayağını öpeyim daha. Biz ikiyi zor kılıyoruz. Mübarek dedim, sen yüzü nasıl kıldın? Adam kılmış kardeşim. Adamda aşk var işte bak. Vallahi billahi tallahi Allah'ın adına yemin ediyorum. Allah Celle Celaluhu senin için zamanı genişletir. Genişletir be kardeşim ya. Evet, Kadir Gecesi kılınacak namaz. Şu iki rekat namaz var ya, bitirir ya. Olayı bitiriyor arkadaşlar. Ama huşu, güzel abdest, sünnet üzere kafayı boşalt. Ne demek kafayı boşalt? Adam bir İmam-ı Azam'a geliyor, diyor ki, ey imam diyor, ya namaza duruyorum, inekler, koyunlar, bilmem ne sürüler, otlaklar diyor. Allah'ım ya Rabbim diyor. Ya nasıl olacak? Sen nasıl yapıyorsun diyor. Diyor ki çok basit. Nasıl oluyor? Diyor ki namaza durmadan önce inekleri ahıra bağlıyorum diyor. Bu kadar basit. Anladın mı? İnce bir mesaj var ya. Ya senin inekle ne işin var? Senin dünyayla ne işin var? Arabayla, evle, işte, kadınla, kocanla, çocukla ne işin var? İki rekat namaz kılacaksın da kafayı boşalt. Ne diyorlar? Feng shui mi diyorlar? <laughs> Rahatla, feng shui bilmem ne. Ya ne yapıyorsan yap ama kafayı boşalt. Çünkü iki rekat namaz kılacaksın, zayi etme. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Kadir Gecesi'nde iki rekat namaz kılar da, çok zor bir namaz arkadaşlar, bayağı bir zor, zorlanırsınız. O yüzden dikkat edin. İki rekat namaz kılar. Bir Fatiha, 7 İhlas okursa. Hayda. Bayağı bir zor çıktı bu namaz ya. Bir Fatiha, 7 İhlas. Kim kılacak bunu şimdi, değil mi? Ya bunu kılmayan da aklından noksandır yani. İnşallah biz kılalım Kadir Gecesi o namazı. Mescitte kılalım. Sabaha kadar mescitteyiz zaten Kadir Gecesi, değil mi? İnşallah sabaha kadar buradayız bugün. Evet.
Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için Kadir Gecesi namazını kılmaya. Böyle niyet edebilirsin. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Okuduk, sonra Eûzü Besmele'ni çek. Fatiha'nı oku. 7 İhlas oku. Sonra rükû, sonra secde, sonra ikinci rekat, sonra yine başında Besmele ile Fatiha. İhlasların arasında Fatiha okunmuyor. İkinci rekatı da kıldın, oturdun. Ettehiyyatu, salli, barik, Rabbena atina, Rabbena filli. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bitti. Sonra 70 kere Estağfirullah ve etûbü ileyh. Hayda, bu da zor çıktı ya. Hemen. Zor mu? Estağfirullah ve etûbü ileyh. 10 numara namaz. 10 numara zikir. Bak şimdi. Bu namazı kılana ne var? Allah'ım ya Rabbim şuraya bak ya. Ya hakikaten bu namazı kılmayan, bunu yapmayan. Şunu da söyleyeyim aklımdayken. Hanımlar mesela diyor ki şimdi özel günümüze denk geldi, ne yapalım? Niyet. Niyet sağlamsa ya Rabbi ben bu ahvalimde olmasam ben bu namazı kılardım, bunu biliyorsun. Ameller niyetlere göredir. Aynı sevabı alır. Evet, özel günü bitince 2 rekat bir hacet namazı kıl. <coughs> 2 rekat hacet namazı kıl. Rabbim zaten hacetini bildiği için onu yerine de sayar. Evet. Derse 2 rekat namaz kıl, sonra estağfirullah ve etûbü ileyh 70 defa estağfirullah ve etûbü ileyh, estağfirullah ve etûbü ileyh dedin. Bak şimdi sevaba bak. Allah Celle Celaluhu kendisini, namaz kılanı, iyi dinle burayı Müslüman, anne ve babasını affetmedikçe yerinden kalkmaz. O mis, tertemiz ha, evde kimse kalmıyor, herkes temizleniyor. Allah Celle Celaluhu cennete melekler gönderir. Onlar onun için ağaçlar dikerler. Onun için ağaçlar dikiyorlar. Köşkler yapıyorlar. Ve ırmaklar akıtıyorlar. Kendisi de bunların tümünü görmedikçe dünyadan çıkmaz. Oo. Görmeden de gitmiyorsun ha öbür tarafa. Peki ne zaman göreceğiz? Ölmeden önce Azrail Aleyhisselam kanadını açacak. Ah diyecek, bak gör. Gör gideceksin. Ah buralara gideceksin. Amel 2 rekat namaz be kardeşim ya. Tarifini de yaptık.
Şafii kardeşler kaza namazı varsa kılamıyor. Yapacak bir şey yok. Onun yerine kaza kılsınlar. Ameller niyetlere göredir. İnşallah oradan kazanırlar. <coughs> Kaynak Muhammed Hakkı Ennazili, Hazinetül Esrar. Rivayet olunduğuna göre Ramazan ayının 30. gecesinde, 30. gecesi bu. Son gece. Bayram ne zaman? Pazartesi mi?
Pazartesi.
He, bu namaz ne zaman kılacak?
Pazar.
Pazar günü akşam mı? Cumartesi akşam mı?
Cumartesi akşamı.
Cumartesi akşam. Kafalar yanmasın. Cumartesi akşam Ramazan'ın son gecesi.
Son teravih değil mi?
Son teravihden sonra. Pazar gündüzü değil mi? Pazar günü Arife. Pazar günü gündüzü bitiyor. Cumartesi akşamı 12 rekat namaz kılar da her rekatta bir Fatiha, 10 Ayetel Kürsi, 10 Kadir Suresi, 25 kere İhlas Suresi okunur. Namaz bittikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 25 kere salat selam getirilir. Muhammed Hakkı Ennazili, Hazinetül Esrar. Şimdi namazla alakalı dediğim gibi bak 30. gece Ya Rabbi niyet ettim senin için Ramazan-ı Şerif'in son gecesinin namazını kılmaya niyet edebilirsiniz. 30. gecesi namazını kılmaya niyet edebilirsiniz. Sünnet üzere abdesti unutmayın. Dikkat edin. Tane tane, yavaş yavaş, acele etmeyin. Vakit var. Ertesi gün pazar. Yatarsınız öğlene kadar. <coughs> Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyurmuştur. Ben bir kere ya Resulallah Kadir gecesine denk geldiğimde ne diyeyim? Ne dedi Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam? Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Anni diye de geçiyor. İkisi de var. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Yani bunu çok okuyun. Çok. Unutmayın. Biliyorsunuzdur. Anlamını söyleyeyim. Ezberi sıkıntılı olanlar için. Ya Rabbi sen affedicisin. Affe bağışlamayı seversin, beni affet. Bu kadar basit. Arapçasını ezberleyemem diyenlere diyorum. Bak unutmayın. Ya Rabbi sen affedicisin. Aff ve bağışlamayı seversin, beni affet. Bunu da yapın be kardeşim ya. Unutmayın. Çarşamba günü bu amele sarılın. Bugünden başlayın, fark etmez. Sıkıntı yok. Ağzınıza dolansın bu. Her zaman söyleyin. Nerede geçiyor? Ahmed İbni Hanbel. El-Müsned Tirmizi. Kaynağa bak, hizaya gel. Zühri radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim 3 kere La ilahe illallahul halimul kerimu subhanallahi rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim derse Kadir gecesine yetişmiş gibi olur. Yetişmiş gibi olur. Oldu bunu okudun, öldün. Yetişmiş gibi, o geceyi ihya etmiş gibi sevabım var. Kimin Kadir Gecesi'ne çıkacağının garantisi var mı? Var mı? Ben Kadir Gecesi'ne kesin çıkacağım. He? Yok. Bunu kimse diyemez.
<coughs> Kadir Gecesi'ni fazilet ve kudsiyetine inanarak ve sevabını yalnız Allah Celle Celaluhu'dan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin kul hakkı hariç geçmiş bütün günahları affediliyor Müslümanlar. Buna var ya davul çalınır ya. Evet. Bunu alacağım bu hadisi dıngıdı dıngdık dıngıdı dıngdık gezeceğim sokakta. Yalan mı kardeşim ya? E şimdi davulcu kalkıyor. Herkesi kaldırıyor değil mi? Kalkın oruç tutun da mübarekler tutun. Ah. Kalk kardeşim kalk, uyuma, namaz kıl, davulcu dıngıdı dıngdık neyse yani. Gerçi adamı döverler şimdi bizimkiler. Lan bırak diyecek ne? İki rekat namaz kıl yeter. Bir sohbetten geliyoruz zaten. Evet. Nerede geçiyor? Müslim. Kaynağa bak Müslüman. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle yaparmış. Diğer aylardan ziyade Ramazan ayından daha fazla kulluk yapmaya çalışıyor. Ramazan ayının son 10 gününde ise öteki günlerden daha fazla ibadet ediyor. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem gelmiş geçmiş gelecek bütün günahları affolmuş. Firdevs-i Ala'da yeri hazır. Allah Celle Celaluhu Habibim diyor, sevgilim diyor, sevdiğim diyor. Ama ayakları şişene kadar namaz kılıyor. Her namazında gözyaşlarına boğuluyor. Kimin için? Bizim gibi bozuk adamlar için. Vallahi bize var ya hiçbir şey demiyorum ben ha. Neyse. Moralinizi <laughs> bozmayayım şimdi de. O gece boş geçirmeyin. Evet.